Yeşilyurt Belediyesi'nde çalışmalarımız son sürat canla başla devam ediyor. Her alanda belediyecilik hizmeti veriyoruz. Son dönemde de özellikle dijitalleşen dünyada pandemi süreciyle birlikte de artık vatandaşlarımızın daha konforlu bir şekilde belediye hizmetlerine ulaşabilmeleri için daha nitelikli ve daha hızlı belediyecilik hizmeti verebilmek için Yeşilyurt Belediyesi İmar İşleri Müdürlüğümüz bünyesinde de dijital imar çalışmalarımızı da bölgede ilk defa olarak çalışmalarımızı başlatmaya karar verdik. Yapmış olduğumuz uzun süreli çalışmalar neticesinde de şu anda artık vatandaşlarımıza dijital ortamda imar hizmeti vermeye de başladık. Bu kapsamda da özellikle müteahhitler, proje müellifleri, imarla ilgili işi olan emlak gayrimenkul danışmanları, emlak komisyoncuları, alım satım işlemi yapanlar, inşaat ruhsatı, oturma ruhsatı, yapı denetim hizmeti alan firmalar ve yine yapı denetim hizmeti veren firmalarımıza çok büyük kolaylıklar getirdi. Yıllardır aslında uğraşıyorduk ama bugünlerde bu arzumuzu, bu hedefimizi de gerçekleştirmiş olduk. Yeşilyurt bölgemiz, belediyemiz her alanda farkındalık oluşturmak, her alanda yeni alan açmak ve vatandaşlarımıza hizmeti kolaylaştırmak için çalışmalarımıza bir yenisini daha eklemiş oldu. Artık vatandaşlarımız e-imar üzerinden e-devlet şifreleriyle Yeşilyurt Belediyesi web sitesine girerek orada imarda yapmak istedikleri çalışmalarını ki gerek imar durum belgesi, gerek aplikasyon krokisi, gerekse kendilerine lazım olan proje onaylarını da dijital ortamda artık yapabiliyorlar ve proje müelliflerimiz de hazırlamış oldukları projelerin ozalit ve Aydinger çıktılarını bir daha kağıt ortamında belediyemize getirerek hem zaman israfı hem de kağıt israfından da hem vatandaşlarımız hem de belediyemizi ekstra bize yük olan arşiv sıkıntısından da kurtarmış oluyoruz. Bu alanda da bir ilk, bu alanda da bir dönüşüm ve bu alanda da özellikle şehrimize katkı sunacağına inandığımız yeni ve gerçekten de özel bir alan oldu. Özellikle mimarlarımız, mühendislerimiz, teknik işlerle uğraşan hemşerilerimiz için de büyük bir kolaylık olduğu gibi aynı zamanda belediyede çalışan yine teknik personellerimiz açısından da çok büyük bir kolaylık oldu. Oldu ki mesai saatinde yetiştiremedi, evinde devam etmesi gereken proje çalışmalarını kendi evinden de kontrol edebilecek çalışmalarını hafta sonu çeşitli böyle ortamlarda da çok rahat bir şekilde e-devlet şifresiyle e, ulaşarak e, bu şekilde hizmet de e, alabilecekler. E, emlak vergisi, emlak beyanı e, sorgulama, e, harçların yatırılması, ruhsatların alınması, e, dijital ortamda da e, kendi belgelerine ulaşılabilmesinin de e, önü açıldı. E, artık e, biliyorsun dünya dijitalleşti ve e, insanlar zamanla yarışır oldu. Onların hayatını kolaylaştırmak da bizim e, en temel e, ilkelerimizden, en temel görevlerimizden bir tanesi. E, İmarla ilgili de e, dediğim gibi e, aylardır devam ettirdiğimiz e, bir çalışmamızdı. E, artık e, yaklaşık bir ay oldu. E, deneme süreçlerini de geçirdik. E, vatandaşlarımız da e, gayet memnun bir şekilde bu hizmetimizden e, yararlanıyor. E, bundan sonra inşallah e, hizmet vermiş olduğumuz e, e-belediyecilik e, kapsamındaki e, çalışmalarımıza dijital imar e, çalışmalarını da ekleterek e, bu alana da daha fazla yatırım yapıp e, vatandaşımızın işini kolaylaştıracağız. E, yine e, özellikle bu e, alanla ilgili e, çalışan hemşerilerimiz belediyemiz web sitesinden ve e, İmar İşleri Müdürlüğümüz e, bünyesindeki e, bilgilendirme e, alanlarından da e, çok rahat bir şekilde bunlarla ilgili detaylara da ulaşabilirler. E, bundan sonra e, Yeşilyurt'umuzda farklı alanlarda ve e, farklı hayatı kolaylaştıran e, çalışmalarla e, hizmetlerimizi e, gayretle e, devam ettireceğiz.